Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bu videomuzda. Bu arada bugün burçların Temmuz ayı tarot açılımlarını tamamlıyorum. Dün Oğlak Burcu'nun tarot falına bakmıştım. Bugün de Kova Burcu'nun ve Balık Burcu'nun tarot falları gelecek ve böylelikle tamamlayacağız. Yarın itibariyle de burçların Temmuz ayı kahve fallarına geçeceğim arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen artık fincanınızı açayım ve yorumumuza başlayalım. Evet, şöyle flaşı da açayım. Şöyle sizlere de göstererek hemen başlamak istiyorum. Evet, dalgalı bir sıkıntı. Sıkıntının dalgalı olması ne demek? Gelgitli. Yani bazen canınızı sıkıyor, bazen umursamayabiliyorsunuz. Etkisi çok büyük değil ama tamamen de atılamayacak düzeyde bir şey gibi. Yani ne tamamen görmezden gelebiliyorsunuz ne de çok büyük bir dert olarak şey yapıyorsunuz. Yani bir alışmak gibi bir durum da var. Bu ara bir yoklayıp gidebilir der artık bu durumunuz neyse bilmiyorum ama. <clears throat> Evet, çok yapay bir tepki. Birisi size kızıyor ama şey gibi düşünün. Kızmasının gerçek nedeni öfkeli olması değil de hani gözdağı vermek, blöf yapmak ya da ürkütmek gibi bu tarz bir şeyden dolayı bir tepkisi olacak. Ama sanıyorum bu yapaylığı sezeceksiniz arkadaşlar ya. Hani buna gerçekten kızmadı aslında. Başka bir şeyden dolayı bunu yapıyor gibi. O yüzden umursamayacağınızı görüyorum. Bir de ufak çaplı yanlışlıklar, dil sürçmeleri gibi yani geri döndürülebilir. Fakat yine de sizin için o an can sıkıcı olan durumlar yaşanabilir der. Yani unutkanlık, zihin doluluğu gibi bu tarz durumlara işaret eden durumlar yaşayacaksınız. Bunların getirdiği bir etki diyeyim. Evet, durup durup en olmadık bir yerde öyle bir kusuyorsunuz ki arkadaşlar. Bu da şu demek, içinizde çok fazla biriktirdiğiniz için belki bir yerde olması gerekenden fazlasını anlatmak, dışarı atmak ya da fazla açılmak ya da fazla büyük tepki vermek gibi bir durumunuz olabilir. Çünkü yani öyle bir kusmak ki arkadaşlar, yani her yer sanki batmış gibi. Bu da evet, yani der ki çok dolu olursanız evet. Yani illa bu doluluk öfke olması gerekmiyor. Kırgınlığın içinize atılması ya da bir şeylerin bastırılması sonucu da bu denli büyük bir şey ortaya çıkabilir. Ama netice itibariyle sizi rahatlatacak mı? Rahatlatacak. Ama sonrasında tekrar hani bu kadar büyük bir tepkiye ya da bu kadar çok açılmaya gerek yoktu gibi bir düşünce de gelebilir üstünüze.
Evet. Burada bir kanat gibi arkadaşlar. Ama böyle oluşmamış, oluşmaya çalışan bir kanat görüyorum. Bu da şundan bahsediyor. Kendi özgürlük alanınızı inşa ediyorsunuz sanki. Mesela nedir? Atıyorum çalışmaya başlamak sizin için ekonomik özgürlüğü ele almaktır. O yüzden iş aramanız şu an için evet bunu inşa etmek olabilir. Anlatabildim mi? Tabii ki bu farklı farklı alanlarda, farklı şekillerde gerçekleşebilir. Ama bir alanda der kendinizi bu şekilde bir özgürlük alanı açmak için uğraştığınız bir şey var. Ve sonucunu alacaksınız. Birazcık tabii ki yavaş gerçekleşen bir şeyden bahseder. Vadesi var yani. Evet, bir anda kapınızda beliren birileri. Aslında şöyle diyeyim, çok acil isteklerle size gelen birisi veya birileri olabilir. Yani hızlıca yapmanızı istedikleri talepler olabilir. Anlatabildim mi? Hani iş yerinde bile olabilir bu. Çok acil şu işi bir saate kadar yapılması gerekiyor gibi. Yani sizin işinizin arasında bambaşka bir şey verip bunun istenilmesi. Tabii ki bu örnek ama buna benzer şeyler. Evet. Birisi doğrudan size bir şeyleri söylemeye cesaret edemiyor ama bunu küçük küçük mesajlar halinde veriyor. Kötü bir şey değil. İşte pişman olmak ya da size karşı büyük bir tepki vermiş olabilir. Keşke o tepkiyi vermeseydime getirmek ya da söylediği bir laftan dönmeye çalışmak ama bunu direkt yediremediği için hal ve hareketlerinde daha yumuşatıcı tavırlar gibi. Anlatabildim mi? Böyle durumlar olacak der. Evet. 2 gün üst üste bir yere gidebilirsiniz ya da birkaç gün arayla ama hani benzer bir aktiviteyi tekrarlamak gibi. Yani bir arkadaşınızla kafede buluştunuz. Yine benzer bir yerde birkaç gün arayla aynı kafe değilse de benzer bir semtte görüşmek gibi düşünebilirsiniz yani. Öyle bir şey var. Kalabalığın içinde tek başınıza duruyorsunuz. Bazı konularda yalnız kalmak veya da yalnız bırakılmayı gösterir. Yani anlaşılamadığınızı hissetmek. Çünkü etrafınızda birileri var ama kalabalık olmasına rağmen siz kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bu da ne demek? Beni yalnız bıraktılar. Evet yanımdalar ama hissedemiyorum, anlaşılmıyorum, görülmüyorum, duyulmuyorum, fark edilmiyorum, buraya ait değilim gibi bir his olabilir arkadaşlar. Bu da ait olmadığınız yerlerde mümkün olduğunca kendinize ait hissedebileceğiniz yerlerin arayışını harekete geçirecek sizde. <clears throat> Öyle diyeyim. Bazı iletişim sorunlarınızı da çözeceksiniz arkadaşlar. Çünkü düzelen bağlar görüyorum. Yani mesela hep tartıştığınız biriyle bu ara tartışmamak. Ya da çok soğuk ve mesafeliydik, bu ara iyi olduk gibi durumlar olabilir der. Evet.
Sonuçsuz kalan bir girişiminiz mi oldu arkadaşlar yakın geçmişinizde? Burada ikinci bir deneme için hazırlandığınızı görüyorum. Evet yaptım olmadı ama bir daha deneyeceğim. Bakalım bu sefer olur gibi. Gayet de önü açık görünüyor arkadaşlar. Bu şey her neyse başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Son gücünüzle bir şeye karşı koyuyorsunuz. Bak hem hayır der gibi elinizle dur yapıyorsunuz hem de sanki bir güç uyguluyorsunuz karşı tarafa. Bu da istemediğiniz bir şey için kuvvetli bir karşı çıkıştan bahseder. Bütün zorlamalara rağmen hayır istemiyorum, yapmayacağım gibi bir tepki vereceksiniz. Beklenmedik haberler yolda görünüyor arkadaşlar. 3-5 güne kadar gelecek. Yani bir haftayı bulmaz bile. Diyor ki hiç beklemediğiniz haberler. Beklemediğiniz haberler nedir? Burada şaşıracağınız, hani şu an için beklenilmeyen şeylerin gelişi diyeyim. Böyle durumlardan bahseder. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Evet. Sanki birisi var, bir şeyleri devamlı yarım bırakıyor. Başladığı sözün devamını getirmiyor. Ya da böyle sizi heyecanlandırıyor ama bir türlü devamı gelmiyor gibi. Yani bunu özellikle aşk konusunda bu ara böyle olabilir. Mesela tam romantikleşmeye başladı. Tekrar hani çok kısa sürdü gitti. Ya da işte ne bileyim bana uzun zamandır yazmıyordu, yazdı. Heyecanlandım ama yine tam olarak beklediğim gibi ilerlemedi sohbet gibi bir şey olabilir. Yani burada negatif bir şey yok ama pozitif bir şeyin de tam olarak oluşmasını engelleyen bir karakter yapısı görünüyor. Anlatabildim mi? O yüzden biraz daha yarım adımlar gibi aşk konusunda özellikle bunu görebilirsiniz. Evliyseniz de, hayatınızda birisi varsa da, hayatınızda birisi yoksa da bu tarz durumlar var. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Böyle bir şey. Yani özellikle bir 10-15 gün içerisinde bu tarz durumlar çokça görülecek. Hane içerisinde de 5 rakamı çok net görünüyor. Şunu gördünüz mü bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Ayın 5'i, 15'i, 25'i veya 5 gün içerisinde tüm hane halkını ilgilendiren ya da en azından birinizi bile ilgilendirse enerjisi tüm hane halkına yansıyan güzel pozitif bir şey olacak der. Beşli bir vadede olumlu bir olay. Evet. Burada bir paradan doğan bir sıkıntı görüyorum. Yani nasıl desem aslında para yok diye değil de para yanlış harcanılmış diye ya da yanlış bir yere yatırım yapılmış diye ya da bunun gibi ya. Şimdi anlatamıyorum ama böyle bir şey. Çünkü para olmasa diyeceksiniz ki ya evet para yoktu. Fakat para var olabilecekken olamamış ya da yanlış bir yerde olduğu için şu an işinize yaramıyor gibi bir durum. Anlatabildim mi? Böyle bir şeyin sıkıntısı olabilir. Maddi konular biraz beklemede görünüyor arkadaşlar bu yüzden. Evet.
Burada şu var ya, birilerine ben artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum mesajını vermeye başladınız mı acaba? Çünkü siz omzunuzdaki yükleri atıp kamburunuzu düzleştirmeye başladıktan sonra tekrar birileri sırtınıza yapışmaya doğru geliyor. Hayır, yani öyle bir alışmışlar ki sanki hani beni nasıl itersin, nasıl sen kendi hayatını yaşarsın, bizi nasıl düşünmeden kararlar alırsın gibi tekrar sırtınıza yapışma çabaları arkadaşlar. Ama sonuçsuz bırakacağınızı görüyorum. Çünkü hiç oralı değilsiniz. Evet. Burada özellikle yakın çevrenizde Yengeç burcu birisi var mı? Yengeç burcunun simgesini gördüm ama burcu ya da yükselen burcu yengeç olan belki de sizsiniz, bilmiyorum arkadaşlar, ama bir mutlu ve huzurlu bir ifadesi var. Bu kişinin dileği gerçekleşecek. Hayatında gerçekleşecek güzel bir şey var. Bu durumdan doğan pozitif bir şey olacak der kısa süre içerisinde. Evet, suratınız çok değişik. İfadeyi çözmeye çalışıyorum ama çözemiyorum. Şaşkın desem değil, korkmuş desem değil, mutlu hiç değil ama size böyle dengenizi bozan bir durum mu yaşattı? Ya öyle bir şey oldu ki ne tepki vereceğimi bilmiyorum ya da bu olay pozitif mi, negatif mi, aleyhime mi, lehime mi bunu zaman gösterecek. Bu yüzden şimdilik bir beklemedeyim, tepkisizim ya da tepkilerimi <laughs> istediğim gibi kontrol edemiyorum gibi bir şey. Birazcık olmadıysa da bu ara böyle bir şey sizi ortada bırakabilir diyeyim tepkisel olarak. Evet. Gözlerinizi açmış bakıyorsunuz bir yere. Gözünüzü bir yerden alamamak, ilginizin tek bir noktaya kaymış olması arkadaşlar. Bu noktada şundan bahseder. Yani bir şeye şimdi eğer özellikle bir hedefe odaklanmadıysanız tek bir yere ilginizi kanalize etmek size uzun vadede iyi gelmeyebilir. O yüzden biraz daha tepkinizi yaymak ya da yani daha doğrusu ilginizi diyeyim, başka şeylere de yöneltmek daha çok işinize yarayabilir ama siz bilirsiniz. Neyi merak ettiniz, neye sürekli bakıyorsunuz bu ara? Tabii onu bilmiyorum ama böyle bir şey var. Evet. Hane içerisinde kendinize sanki tertemiz bir alan oluşturmuşsunuz. Şey gibi düşünün. Mesela bir tane hobi odası yapmışsınız gibi. O nedir? O sizin için bir kaçış alanıdır değil mi? Kendinizle baş başa kalabildiğiniz. Tabii ki böyle büyük çaplı bir şey olması gerekmiyor. Herkesin kendisine ayıracağı bir oda olmayabilir. Ya da bu denli büyük bir şey olmayabilir ama ne bileyim. Bu ara balkonda kahve içiyorum. Kahve içerken çok şey oluyorum, işte kafam değişiyor gibi. Bunun gibi bir şey ama bir pozitif bir şey var hane içerisinde kendinize yarattığınız bir alanın, bir alışkanlığın çok iyi gelmesi gibi bir durum.
Evet, ortada buluşma görüyorum arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim, sanki fincanınızda da çıkmıştı. Orta yolu bulmaktan bahseder. Bu ara iletişimsel olarak çok zorlanmayacağınızı görüyorum. Bu herkesle iyi anlaşmak anlamına gelmiyor tabii ki, altını çizeyim. Fakat birbirini anlayabilmek en azından, yani şöyle anlayabilmek derken en azından ona nasıl tepki vermem gerektiğini biliyorum. Yani kavga etmiyorum, tartışmıyorum, uzatmaya gerek yok. Tamam deyip geçmek gibi de olabilir. Ama evet, ya uzlaşmak, belli başlı ayrıştığınız konularda uzlaşacaksınız diyor. Elinizde bir ip, bak birine uzatıyorsunuz bunu. Yani bu birazcık daha tırmanabilirsin, yardım ediyorum gibi bir şey. Bu da evet, birine iyiliğinizin dokunması ve bunu gerçekten önemli bir konuda yapıyor olmanızdan bahseder. Birine gerçekten önemli bir konuda büyük bir yardımınız dokunacak. Öyle diyeyim. Ve burada son olarak bir kaplumbağa arkadaşlar, kocaman olmuş ama. Kocaman olması da şu demek. Tabii ki kocaman olması işin hızlandığı anlamına gelmez. Büyümesi belli ki bu epeydir yavaş giden bir şey arkadaşlar. Çok uzun zamandır. Fakat bayağı bir kaplumbağanın hem ayaklarını hem de kafasını görüyorum. Bu da şu demek. Evet, merak etmeyin. Çok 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 uzun zamandır belki sizi bekleten çok yavaş bir işiniz var ama nihayete ereceğe benziyor. Yani az, yani çoğu gitmiş azı kalmış kısaca öyle diyeyim. En azından böyle bir rahatlatması olacak size. Ve son olarak bugün de bu cümlelerimle size özel yorumladığım falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.